Selamünaleyküm. Arkadaşlar, aracımız 2005 model Focus 2 dizel 1.6 HDI. Şöyle bir arıza var. Yolda giderken bütün lambaları yanmış. Araba gazı kesmiş. Kurtarıcıyla dükkana geldi. Şimdi çalıştırıyoruz. <clears throat> Sıkıntı gözükmüyor. Bir süre sonra paneldeki ışıklar yanıyor. Şimdi yanmasını bekleyelim. Gaz yemesi normal. Evet, gördüğünüz gibi yanıyor. Ortada çizgi çıkıyor. Ondan sonra gaz yok. Ne yapıyoruz? Gösterge panelinin şu tepesine basıyoruz. Gördünüz mü? Bastık. Gaz geldi. Bırakıyoruz. Tekrar yanıyor. Gaz tekrar gitti. Bu panelin arkasındaki soketlerin girişindeki pinleri, lehimlerini tazeleyeceğiz. Atık oluyor, çatlak oluyor. Kronik bunlarda. Sorun gösterge paneli arkadaşlar. Bir daha yapalım. Evet, gördüğünüz gibi belki de son nefesini verdi. Vurunca da oluyor. Evet, bastık, tekrar düzeldi. Paneli söküp halledeceğiz.